Merhaba arkadaşlar, 2018 yılını artık bitiriyoruz, 2019 yılına geçiş yapıyoruz. Atlas'la beraber dedik ki hani 2019'da astrolojik anlamda ne gibi etkileşimler var, bunları hep beraber konuşalım. Gördüğünüz gibi size çiçek de aldık buradan. Yeni yıl kutlaması yaparız en sonunda diye düşünüyorum. 2019 yılına giriş yaparken 2018'le kıyasladığımda aslında güzel etkileşimler var. Bu arada tabii ki hepinize yeni yıla girerken sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı, artık hayatta ne istiyorsanız hepsini elde edebileceğiniz bir yıl olmasını diliyorum. Öyle bir yıl olacak mı? Şimdi onlara bakarız birazdan diye düşünüyorum. 2019 yılına geçiş yaparken 2018'le kıyasladığımda aslında güzel yanları var. Ne onlar? Bir tane yani geçen 2018'de kıyasladığımda Venüs ve Mars'ın artık retrosu yok 2019 yılında. Bu ne anlama geliyor? Mars retrosu 2018 yılında Haziran'la Ağustos arasındaydı. O dönemde biraz daha enerjimizi düşük hissettik. İçimizden hiçbir şey gelmedi. Risk alıp cesaret gösterme konusunda eksik kaldık. Belki hani hastalıklara açık bir hale geldik. Böyle çok bitkin, durgun, ne bileyim yani içimizden hiçbir şey gelmediği bir zaman olmuş olabilir. <clears throat> Bu sene Mars Retrosu'nun olmayacak olması aslında bu açıdan gayet iyi. Dolayısıyla hani tüm yıl enerji ve motivasyonumuzu etkili bir şekilde ortaya koyabileceğimiz bir yıl olacağını gösteriyor. Venüs Retrosu'nu da bu sene en çok Kasım ayında hissetmişizdir. Burada da hani aşkla ilgili, Venüs zaten aşk gezegeni biliyoruz hepimiz artık. Burada hani aşk ve ilişkilerde bir takım geçmişe yönelik sorgular, sualler, içsel bir takım hesaplaşmalar yaşamış olabiliriz. Eski sevgililer belki çok önümüze gelmiş olabilir. Ya bir daha denesek mi acaba soruları gündeme gelmiş olabilir. Önümüzdeki sene Venüs'ün retrosunun olmayacak olması artık aşk konusunda da artık başladığımız ilişkilerde artık sürekliliği elde edebileceğimiz, rahat ve huzurlu bir, belki evliliğe varabilecek bir yolda ilerleyeceğimiz bir süreç olur. Evli olan arkadaşlarımız için de Venüs aynı zamanda sadece aşkı temsil etmiyor. Hayattan zevk aldığımız konuları da ifade ediyor. Dolayısıyla Venüs'ün full ileri harekette oluyor olması, yetenek ve becerilerimizi sergileyebileceğimiz, kendimizi parlatabileceğimiz, hayattan daha çok zevk alacağımız bir takım etkileri de beraberinde getirir diye tahmin ediyorum. Merkür Retrosu var arkadaşlar. Bu konuda bir şey yapamıyoruz. Yani o var yani. Hani onunla ilgili bir çözümümüz yok. 2019 yılında da 3 kez Merkür geri hareket edecek. Birisi Mart'ta, birisi Temmuz'da, diğeri de Kasım ayında gerçekleşecek bu retroların. Artık klasik, hepimizin bildiği üzere Merkür retrolarında ne oluyordu? İletişim problemleri, fikir ve düşünceleri ortaya koyarken bir takım zorlanmalar, yanlış anlaşılmalar, elektronik aletlerle ve iletişim cihazlarıyla yaşanan problemler, telefonun rehberinin çökmesi, bilgisayarın yedeklenmesinin gerekmesi, Ne bileyim, evdeki buzdolabının bozulması, yeni buzdolabı almak zorunda kalmak gibi. Hani bildiğiniz klasik artık o sinir bozucu etkiler neyse hepsini bu saydığım, yani Mart'ta, Temmuz'da ve Kasım'da tekrar yaşama riskimiz var. Öte yandan tabii Merkür aynı zamanda yazılı sözlü anlaşmaları ve bir takım imzaları temsil ettiği için ben bu saymış olduğum aylarda mesela evlilikse evlilikle ilgili bir imza atma konusunu yapmanızı önermem. Yeni bir iş değişikliği yapacaksanız işe tam o Merkür Retrosu'nun olduğu süreçlerde girmenizi önermem. Merkür Retrosu aylık zaten burç burç veya aylık etkileşimleri anlattığımız dönemlerde tam tarih olarak tüm detayları zaten veriyor olacağım için şimdi burada çok uzatmak istemedim. Şu şu tarihler arası geri gidiyor falan diye. Geneli konuşmak istiyorum çünkü biraz daha. Dolayısıyla bu 3 Merkür Retrosu'nda biraz daha hani normal de yapmış olduğumuz şeylere özen göstermemiz gerekir. İşte en basitinden WhatsApp gruplarında kime mesaj attığınızda, mailde kimi CC eklediğinizde falan dikkat edin arkadaşlar. Bu tarz sıkıntılar olabilir. Sınavlar varsa o dönemlerde sınavlarla ilgili bir takım problemler yaşanabileceği için verdiğiniz cevapları üst üste kontrol etmenizde fayda olacaktır. Başka ne var? 2019'da güzel olan şeylerden bir tanesi. Jüpiter tüm yıl boyunca Yay burcunda ilerliyor olacak. Bu niye güzel bir şey? Çünkü Jüpiter Yay burcunu yöneten gezegen. Her gezegen kendi yönettiği burçta kendi gücünü daha etkili ve daha güçlü bir şekilde ortaya koyabiliyor. Tüm yıl Yay burcunda ilerleyecek olması da Jüpiter'in o bize vaat ettiği başta finansal fayda başta olmak üzere aynı zamanda büyüme, genişleme, yeni eğitimler almak, kendimizi geliştirmek, Yay burcu temalarında yer alan seyahat etmek, yeni yerler görmek, işte içimizdeki o maceracı, iyimser ruhu ortaya çıkartmak, daha fazla bilgi sahibi olmak, bilgide derine inmek üzere hareket etme eğilimini verecektir. Tabii diğer taraftan da finansal anlamda da kazançlarımızı arttırmak yönünde pozitif yardımlar sağlayacağını söyleyebilirim. Bir diğer gezegenimiz Satürn. Satürn de Oğlak Burcu'nda aslında 2018 yılında da öyleydi. Oğlak Burcu'nu da Satürn yönettiği için Satürn de güçlü bir pozisyonda ve 2018'de başlayan yolculuğunu 2019'da da Oğlak Burcu'nda sürdüreceği için artık hani 2018 içinde hayatla alakalı almamız gereken sorumluluklar konusunda yeni başlangıçlar yapmak, istikrarı sağlamak, düzen oturtmak, bir takım kurallar koymak kendimize ve bunları uygulamaya geçirmek adına bir takım başlangıçlar yaptık hepimiz. Haritalarımızın el verdiği ölçüde Oğlak Burcu haritalarımızda hangi alana denk geliyorsa o alanla alakalı konularda bunu daha çok yaşadık. Burç bazında anlatırken zaten bu konulara değineceğim tekrar.
Dolayısıyla Satürn 2019 yılında da Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek ve bu başlamış olduğumuz o sorumluluk alma ve o düzene oturtma işini tekrar devam ettiriyor olacağız hepimiz. Bir de ne var 2019'da? Uranüs var. Uranüs'ten bahsetmeden geçmek olmaz. Uranüs şu anda Koç burcunda retro durumda. Mart ayında da ileri, daha doğrusu Ocak ayında ileri hareketine başlayacak ama Mart ayında Boğa burcuna giriş yapacak. Aslında 2018 yılında Mayıs ve Ağustos arasındaki dönemde Uranüs Boğa burcuna geçiş yapmıştı. Bu da böyle mesaj geliyor arada onlardan. Bu 2018 yılında Mayıs Ağustos arasında yaşamış olduğumuz şeyler aslında Uranüs'ün Boğa burcunda ne tür etkiler ortaya koyabileceğini bize hafif önden böyle fragman gibi küçük ön gösterimler yapmış durumdaydı. Şimdi Uranüs Boğa burcunda ne anlama geliyor? Uranüs'ü kısaca özetlersek, hatırlarsanız ne tarafa yöneleceği belli olmayan inişli çıkışlı bir enerjiydi Uranüs. Asi isyankar bir ruhu vardı. Var olan sistemi değiştirip modernize etmek üzere hareket eden bir gezegendi. Daha özgürleşme üzerine kurulu, daha böyle serbest hareket edebileceğimiz bir takım fonksiyonları ortaya koyan bir gezegendi. Dolayısıyla Uranüs'ün Boğa burcuna geçmesi, Boğa burcu temalarındaki konuları saymış olduğum şekilde modernize etmek ya da değiştirmek üzere çalışacağını ortaya koyabilir. Boğa burcu neyi temsil ediyor? Birinci olarak Boğa burcu finans gezegenidir, finans burcudur arkadaşlar. Yani bu parasal konular, ekonomik durum, ekonomik kondisyonlar tamamen Boğa burcuyla alakalı. Diğer taraftan Boğa burcu tabii ki hani tabiatla, doğayla alakalı olan şeyler. Daha böyle beş duyumuzla algıladığımız, ettiğimiz, işte hani yemek yemek de bunun içinde, çiçekleri koklamak, doğayı hissetmek de bununla beraber ortaya çıkan unsurlardan bir tanesi. Bu konularda Uranüs'ün biraz daha hani bizi bu taraflara yönlendirecek ve bir basamak yukarı çıkartabilecek etkiler koymasını bekleyebiliriz. Örnek vermem gerekirse, zaten yakın geçmişte yaşadığımız örneklerden bir tanesiydi. Bu Bitcoin veya bilimum coinlerle alakalı olan konu 2019 yılında tekrar gündeme gelecektir arkadaşlar. Şu an bakmayın siz 20 yaş dışı gibi düşünün. O ağrısı, sızısı biraz dinmiş gibi duruyor o konunun ama dijital para birimlerinin gelişmesi tam Uranüs'ün Boğa burcundaki fonksiyonlarından bir tanesine çok güzel bir örnek. Çünkü Boğa burcu finansal, Uranüs de onu modernize etmeye yönelik bir takım etkiler ortaya koyacaksa demek ki parasal alanda, para birimleri anlamında onu dijitalize edip daha upgrade bir duruma getirebilecek etkiler ortaya koyabilir. Bu öte yandan tabii ki Euro, dolar veya işte bilimum para birimlerinin artık geçerliliğinin yavaş yavaş ortadan kalkmasıyla ilgili bir takım konuları gündeme getirebilir. Fakat tabii Uranüs Boğa burcunda 7 yıl kalacak arkadaşlar. Bunun hepsini 2019 yılında gerçekleşmesini bekleyemeyiz. Ama ufak ufak hani bu tarz başlangıçları görmeye daha çok yaklaşacağız diye düşünüyorum. Diğer taraftan mesela Uranüs Boğa burcunda doğayla, tabiatla alakalı olan konular toprak elementi olduğu için Boğa burcu. Mesela son zamanlarda yine en çok duyduğum şeylerden bir tanesiydi. Doğal tarım ürünleri, işte organik tarımla alakalı bir takım girişimlerin hızlanması gene Uranüs Boğa konseptinde yer alan olaylardan bir tanesi. Sizler de bireysel olarak eğer böyle niyetleriniz varsa ben de gireyim ya öyle solucan besleyeyim oradan gübre yapayım falan diyorsanız Uranüs Boğa burcundayken bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bundan kazanç elde edebileceğiniz formülleri de hayata geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. 2019 yılında Uranüs artık tamamen full retroları elbette ki olacak ama Boğa burcundan bir çıkış yapmayacak. 2019'da üzerinde durmamız gereken konulardan bir tanesi tabii ki tutulmalar. Neden tutulmalar bu kadar önemli? 2019'da 5 tane tutulma var arkadaşlar. Bunların 4'ü Yengeç ve Oğlak eksenlerinde gerçekleşiyor. Bir tanesi de Aslan Burcu'nda Dolunay. Bu da 21 Ocak tarihinde gerçekleşecek. Önce Aslan Burcu Dolunay'ından biraz bahsedeyim. Sonra Yengeç Oğlak tutulmalarından bahsederiz. Aslan tutulması 21 Ocak'ta gerçekleşecek ay tutulması. Niye önce bundan bahsediyorum? Çünkü geçtiğimiz 1,5 yıllık süreçte 2017 Mayıs'tan beri yanlış hatırlamıyorsam süreçte tutulmalar hep Aslan ve Kova burçlarında gerçekleşti arkadaşlar. Dolayısıyla sizin son 1,5 yılda üzerinde çalışmaya başladığınız, yürütmeye çalıştığınız, hayatınızda düzenlemeye çalıştığınız, başlattığınız, bitirdiğiniz konular, bitirmeye çalıştığınız konularla alakalı artık bu 1,5 yıllık dönem bu Aslan tutulmasıyla birlikte sona eriyor. Bu dolayısıyla Aslan da tema olarak, Aslan Kova tutulmaları tema olarak daha çok bireysel anlamda kendi gücümüzü, kendi kuvvetimizi, yetenek ve becerilerimizi ön plana çıkartıp parlatmakla alakalı olan konuları ifade ettiği için aslında bu tutulmalar kendi hayatınızda figüran olmaktan çıkın, artık hayatınızın başrol oyuncusu olun temasını ortaya koymamızı bize hep gösterdi. O tarafa doğru bizi yönlendirdi. Dolayısıyla son 1,5 yılda bu veya benzer şekildeki karşılaşmış olduğunuz gelişmeleri artık bu aslan tutulmasıyla birlikte belki neticeye vardırmanız, sonlandırmamız gerekecek. Çünkü artık konsept değişiyor. Tutulmalar Oğlak Yengeç eksenlerine geçecek. Dolayısıyla biz buradaki bireyselliği ve hayatımızdaki o başrolü elimize alabildiysek eğer, Yengeç Oğlak tutulmalarıyla birlikte artık hayatımızda daha farklı alanlarda, ki o alanlar da Yengeç Oğlak olduğu için daha hani kariyer, daha aile, ikisi arasındaki dengeyi kurmak, hayatımızda yeni bir sistem, düzen oturtmak, Bir takım kurallar koymak, ailemizle beraber belki hani yeni bir yola yönelmek konusunda bir takım gelişmeleri ortamıza koyacaktır. Önümüze koyacaktır. Ortamıza koymaz herhalde diye düşünüyorum. Ortamıza koyarsa zor olurdu. Önümüze koyacaktır. Dolayısıyla hani bu tarz konulara hazırlıklı olabilmemiz için artık bu Aslan Burcu'ndaki tutulmayla birlikte geçtiğimiz 1,5 senedeki meseleleri kapatmamızda fayda var. Dedik ya, ay tutulmaları bir nevi dolunayların 10 katı gücündedir. Aslında şöyle, her ay bir yeni ay bir dolunay var biliyorsunuz arkadaşlar. Güneş tutulması çok güçlü yeni aydır. Ay tutulması da çok güçlü dolunaydır. Aslında bir farkı yok. Onlar da bir nevi yeni ay ve dolunay aslına bakarsanız. Fakat tutulma konusu gündeme geldiği zaman bu yeni başlangıçların ya da bir takım sonlanmaların çok daha güçlü etkilerle karşımıza çıkmasını bekleriz. Tutulmanın aslında diğerlerinden farkı budur. Ve hani tutulmaları hep biz kadersel bir takım olaylar diye yorarız. Kadersel olmasının sebebi şu. Aslında ay düğümleriyle alakalı bu konu. Ay düğümlerinden önceki videolarda bahsetmiştim ama şimdi gene kısaca söz etmekte fayda var. İki tane Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü arkadaşlar. Güney Ay düğümü bizim bu dünyada alışık olduğumuz enerjiler, dünyaya gelirken aslında beraberimizde taşıdığımız veya hani yaşamış olduğumuz hayatta edindiğimiz tecrübelerle bizim kendimizde aşina olduğumuz ve hani ortaya koymaktan çekinmediğimiz, kendimize güvendiğimiz konuları ortaya koyar Güney Ay düğümü. Kuzey Ay düğümü ise aslında yabancı olduğumuz bir enerjidir ve bu Güney Ay düğümünden almış olduğumuz güç, o motivasyon, o hani kendimize güveni aslında o daha farklı Kuzey Ay düğümü yönüne doğru aktarmamız gerektiğini biraz daha ortaya koyuyor. Transit ay düğümleri şu anda Yengeç ve Oğlak eksenlerine geçiş yaptı arkadaşlar. Güney Ay düğümü Oğlak Burcu'nda, Kuzey Ay düğümü de Yengeç Burcu'nda. Güney Ay düğümünün Oğlak Burcu'nda olması demek daha sistematik, daha hani liderlik özelliğini elimize almamız gereken, daha böyle kendimize güvenmemiz gereken, o otoriteyi, o sorumluluğu, o sistemi, o düzeni kurmamız gereken bir takım fonksiyonların daha aşina olduğumuzu bize söyler. Kuzey Ay düğümünün Yengeç'te olması ise bu otorite, düzen ve hani kendi kariyerimizle ilgili bir takım başlangıçları yapalım, okey. Ama burada ev kurmak, aile olmak, çocuk sahibi olmak, büyütmek, daha böyle vatanımız, milletimiz, daha böyle o yaratıcılığımız, duygusal hissiyatlarımız ve hani sevdiklerimizi güvence altına almak konularından fedakarlık etmememiz gerektiğini ortaya koyar. Yani daha bireysel hareket etmekten ziyade daha böyle çoğulcu hareket etmek, onu da sevdiklerimizle beraber yapmak anlamını ifade eder. Dolayısıyla ay düğümleri transiti aslında 2019 yılı içerisinde bu biraz daha Oğlak etkilerini kullanarak yengeç etkilerine yönelmemiz gerektiği yönünde bir takım etkiler ortaya koyacaktır. Bundan dolayı tutulmalar kadersel olarak görülür. Çünkü Önümüzdeki sene dedim ya, tutulmaların birçoğu da Yengeç ve Oğlak ekseninde. İlk tutulma zaten 6 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Güney Ay düğümü tarafında gerçekleşecek. Dolayısıyla o bireysel ve hani kendimizi ön plana koyalım ve sistem ve düzeni oturtalım, işte hani sorumluluk alalım ve istikrarla kararlı bir şekilde ileriye doğru yönelelim konusunu iyicene gündeme getirecektir. Tutulmaların etkileri 6 ay sürer arkadaşlar. Dolayısıyla Ocak ayında 6 Ocak'ta Oğlak tutulması ve 21 Ocak'ta Aslan Ay tutulmasının etkilerinin ilerleyen 6 ayda sürmesini bekleyebiliriz. Diğer tutulmalar gene Yengeç Oğlak ekseninde Temmuz ayında gerçekleşecek. Onların da gene yılın sonuna kadar etki etmesini bekleyebilirim. Son tutulma ise 26 Aralık'tı zannediyorum tarihi. O da Oğlak Burcu'nda gerçekleşen bir tutulma. O artık 2020 yılına doğru etki eden bir tutulma olur. Bu Yengeç Oğlak tutulmalarında bahsetmiş olduğum o hani hayatta kurmak istediğimiz düzen ve istikrarı belki sevdiklerimiz ve ailemizi de işin içine katarak nasıl geliştirebileceğimiz yönünde bir takım kararlar alacağımız, bir takım gelişmeler yaşayacağımız şeyleri göreceğiz diye tahmin ediyorum. Tutulmaların yeni ay ve dolunaylardan bir farkı da şu. Hayatın bizi yönlendirmek istediği alan neyse arkadaşlar, bununla ilgili gelişmeleri bizim önümüze çat diye koyar. Çok hızlı bir şekilde koyar ve bunu çok hızlı bir şekilde etkilerini görürüz, hissederiz. Ona göre aksiyon almamız gerekebilir. Çünkü Yengeç Oğlak eksenindeki tutulmalar öncü burçlar olduğu için Yengeç ve Oğlak hızlı bir şekilde hayatımıza gelecektir. Şöyle düşünün, bir yolda yürüyorsunuz, önünüzde 3 tane farklı çatallaşıyor yollar. Hangi yoldan gideceğinizi bilemiyorsunuz. Tutulma olduğu dönemlerde o yollardan 2 tanesi kapanır, arkanızdaki yol da kapanır arkadaşlar. Direkt önünüzdeki yola gitmek durumunda kalırsınız. Velhasıl tutulmaların kadersel olması konusu da biraz buradan geliyor. 2019'un ilk tutulması 6 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor arkadaşlar. Ben bu tutulmayı çok aslında güzel ve aynı zamanda da yılın en önemli tutulması olarak görüyorum. Nedenini söyleyeyim hemen. Normalde sizinle konuşurken çok böyle tutulmalar işte şu derecede gerçekleşiyor, bu derecede bilmem ne oluyorlardan çok bahsetmiyorum ama 6 Ocak tutulmasının meydana geldiği yerde Satürn ve Plüton arasında gerçekleşiyor bu tutulma. Bu ne anlama geliyor? Satürn zaten bizim sorumluluk almamızı, hayatta bir takım düzenleri ve sistemi oturtabilmemiz için elimizi taşın altına koymamız gerektiğini ve mücadele etmemiz gerektiğini gösteren bir gezegendi. Bizi engellerle, kısıtlamalarla, sıkıntılarla biraz sınav yapardı, hatırlayın. Plüton ise değişim ve dönüşümü simgeleyen ve hani o hırs ve motivasyon gücü tuttuğunu kopartan bir gezegendi. Bu tutulma bu iki gezegenin arasında gerçekleşiyor. Bu anlamı şu: gerçekten önümüzdeki seneye başlarken o hani sorumluluk almak ve o otorite ve o sistemi oturtmakla ilgili kendimizi hazırlayabilirsek, karşılaştığımız tecrübeler Veya olaylar neticesinde ortaya koyacağımız motivasyon ve hırs ve enerji bizim gerçekten bu hayatta kurmak istediğimiz düzeni kurabileceğimiz o değişimi ve dönüşümü bize sağlayabilecek pozisyonda olacaktır. Bu tutulmanın bize vaat ettiği en önemli şeylerden bir tanesi bu. Bu tutulmanın ikinci önemi, tutulma derecesi Oğlak Burcu'ndaki Vega sabit yıldızıyla kavuşum halinde arkadaşlar. Vega sabit yıldızıyla kavuşumda olması ne demek? Ben bu yıldızı çok seviyorum çünkü Ulu Önderimiz Atatürk'ün haritasında da Güneş'i Vega yıldızıyla kavuşumdaydı. Bildiğimiz kadarıyla Atatürk'ün doğum tarihi 4 Ocak 1881 ve Güneş'in ve Vega'nın kavuşumu ona kattığı karizma, liderlik özellikleri, kurmaya çalıştığı sistem ve otoritenin ne yönde olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunları anlatmaya gerek yok. Bu tutulma da, 6 Ocak'taki tutulma da tam Vega yıldızıyla kavuşumda. Dolayısıyla bireysel anlamda hepimiz o karizma, o istikrar ve o otorite ve o sistem ve o düzene oturtabileceğimiz gücü ve enerjiyi elde ediyor olacağız. Burç bazında zaten bu tutulmanın ve diğer tutulmaların bize 2019'da neler katacağını ayrı ayrı uzun uzun anlatıyor olacağım. Şimdiden hepinize harika bir 2019 yılı geçirmenizi diliyorum.